Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Kanalıma hoş geldiniz. Bu eğitim serisinde sizlerle beraber altlık harita BaseMap oluşturmayı öğreneceğiz. Bu haritanın uzantısı halihazırda kullandığımız altlık haritalara benziyor. Örneklerden de göreceğiniz gibi zxy.png şeklinde olacak. Sağ üst tarafta daha önce oluşturduğum örnek bir altlık haritanın URL adresini de sizler için koydum. Ve bu adres nereden geliyor? Nasıl geliyor? Hepsini tek tek beraber uygulama olarak göreceğiz. QGIS, ArcGIS gibi masaüstü uygulamalarda, OpenLayers, Leaflet gibi kütüphanelerle, yani kısacası her platformda bu altlık haritamızı kullanabileceğiz. Ayrıca bu haritayı tamamen ücretsiz ve açık kaynak kodlu uygulamalar yardımıyla yapacağız. Sıfırdan haritanın yayınlanması aşamasına kadar her adımı bu eğitim serisinde beraber yapacağız. Peki nedir bu adımlar? Birinci adım veri tabanı olarak PostgreSQL kurulması ve PostgreSQL'in coğrafi veri eklentisi PostGIS'in yüklenmesi. İkinci adım olarak kurduğumuz bu veri tabanına coğrafi verinin aktarılması için QGIS uygulamasını kullanacağız. Üçüncü adım olarak da veri tabanı attığımız verileri VMS olarak yayınlamak için GeoServer uygulamasını kullanıp dördüncü ve son adım olarak da yayınladığımız VMS'leri proxy üzerinden sunmak için MapProxy uygulamasını kullanacağız arkadaşlar. Dilerseniz birinci adımdan hızlıca başlayalım. PostgreSQL kurulması ve PostGIS eklentisi. Web tarayıcısı açarsak arkadaşlar, burada bugraozen.com'a girdiğinizde sizler için bağlantı linkleri oluşturdum burada. Birinci adım olarak PostgreSQL kurulumu demiştik. Ona tıkladığımızda PostgreSQL web sitesi açıldı. Web sitesine download sekmesine basıp Windows'u seçtiğimizde burada Download Installer yazısına bastığımızda bizi sürümler karşılayacak. Son sürümü bilgisayara indirelim. Bu indirme devam etsin. Kendi otomatik olarak başlıyor. Daha önce indirmiştim. Vakit kaybetmemek açısından. PostgreSQL kurulumu için çift tıkladım exe dosyasına. Kurulum aşaması basit. Birkaç ufak detay var arkadaşlar. Onun haricinde hiçbir zorluk bulunmamakta. Hızlı bir şekilde sizlerle beraber kurulumumuzu yapalım. Burada sunucumuz pgAdmin, kullanıcı arayüzü, Stack Builder, PostGIS gibi eklentilerin kurulabileceği bir ara uygulama. Hepsi kurulsun. İşimizi görecektir. Next, next. Burada şifre soruyor. Basit bir şekilde 1 2 3 yazabiliriz. Port 5432 standart geliyor. Kalsın. Lokal Türkçe ve Türkiye olarak seçtik. Ufak yaptığımız ayarlar için ön izleme ileri dediğimizde tekrar en son olarak dediğimizde kurulma başladı. Bu safha için videonun kaydı durduruyorum arkadaşlar. Yükleme tamamladıktan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, PostgreSQL sunucu kurulumumuz tamamlandı. Hemen ardından bu ekran aldı bizi. Stack Builder Bir sonraki adımımızda kurulum tamamladıktan sonra Stack Builder üzerinden PostGIS eklentisini yüklemekti. Stack Builder uygulaması da üzerine akabinde hemen açıldı. Biraz önce yüklemiş olduğumuz veri tabanını seçiyoruz. Bir sonraki adıma geçiyoruz. Uygulama listesi. Burada Special Extensions bastığımızda PostGIS'i görebilirsiniz arkadaşlar. Bu PostGIS üzerindeki kütüphanelerinde sürümleri burada görüntülenebiliyor. Bunu seçtik. Sonraki adımımızı seçtik. Bunda da herhangi bir zor bir kısım yok. İleri ileri diyerek kurulumlarımızı tamamlayacağız. PostGIS 3.2.1 sürümü yüklenecek. Onun için şu anda indiriliyor. Daha önce aslında burada sizin için indirmiştim. Onu da bir sonraki bu kurulum tamamladıktan sonra ayrıca PostGIS sitesi üzerinden de indirmeyi ve kurmayı gösteririm. PostGIS burada yeni bir veri tabanı oluşturayım mı diye soruyor. Oluşturalım. İleri diyelim. Database bilgisi. Buna da 1 2 3 diyelim. Burada veri tabanı ismi soruyor. YouTube olsun. Kurulumumuz başladı. PostGIS kurulumu. Kurulum esnasında evet, projeli ortam değişkenlerine ekleyip eklemeyeceğimi soruyor. Eklensin. GDAL data aynen ortam değişkenleri için oluştursun. Bütün gelen uyarılara evet diyelim. Ortam değişkenlerine dosya yolları aktarıldı. Yükleme tamamlandı. Bitir dedi. Hemen ortam değişkenlerini de şuradan sizle beraber bakalım. Ortam değişkenlerinde biraz önce sorduğu gibi GDAL data burada, PostGIS eklentileri burada, dosya yolları ortam değişkenlerine eklenmiş durumda. Kurulumlarımız tamamlandı arkadaşlar. Hemen pgadmin'e girerek PostGIS eklentimizi de gözümüzle bir görelim. Eklenmiş olduğunu, YouTube adıyla oluşturduğumuz veri tabana PostGIS eklentisini eklenmiş olduğunu görelim. Biraz önce girdiğimiz şifre 123 server kaydedelim. PostgreSQL 14 veri tabanları PostGIS kurulurken oluşturduğumuz veri tabanı YouTube idi. Burada açtık. Extensions. Burada bakıyorsunuz PostGIS burada. Birçok eklenti de yanında gelmiş bulunmakta. Veri tabanı kurulumuz, PostGIS eklentisinin yüklenmesi işlemleri bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Birinci adımımız bitmiş oluyor. İkinci adımda QGIS kurulumu ve verilerimizin QGIS yardımıyla bu kurduğumuz veri tabanına aktarılması adımında görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.